Oyunda iki kişiyle karşılaştım abi. Çok değişik insanlar. Gerçekten onların kafalarını yaşamak istiyorum. Yani gerçek manada yaşamak istiyorum. Adamın oyundaki nicki, biri amımı ye yazmış oyundaki nickine. Diğeri de yarrak yazmış oyundaki nickine. Abiciğim, neyin kafası bu? Hayır, hangover kafası mı bu? Ne kafası yani? O kafayı yaşamak için kaç kilo kubar çektiniz siz amına koyayım? Oha oha oha, at yarrağı gibi zıplarsın sen amına koyayım ya. Bu ne amına koyayım? Herkeste bu karakter var. Sıkıldım ben ya. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. At yarrağı at konuş ananı uf. Orospu çocuğu. Evet arkadaşlar. Kameralarımızda orospu çocuğu yakalandı. Kameralarımıza bakarak ben orospu çocuğuyum dedi. Amına kodumun gavatı. Bir de ismini Cengiz Han koymuş senin. Senin inisiyatifini sikeyim ben pezevengin evladı. Senin ciğerini sikeyim ben. Senin var ya senin o koca götlü ananı sikeyim senin ben. Senin beynini sikeyim. Edecek küfür bulamadım. Senin ızdırabın olayım sabah akşam sikeyim. Amına kodumun ipnesi. Izdırabını pıncırladığımın götten bacaklısı. Ulan bıkmadınız mı şu amına kodumun hilesini kullanmaktan be? Sen bir gel hop. Geldi vallahi geldi, ağzıma da sıçtı yani. Ulan amına kodumun salak herifi. Madem hile kullanıyorsun beyinsiz orospu evladı. Kendi takımındaki adamları öldüreceğine karşı tarafı öldürsene. Beyin şebekesi az çeken aptal orospu çocuğu. Senin o zıplaya zıplaya ananı sikeyim. Senin o ateş ettiğin sayı kadar ananı sikeyim ben. Senin fırlattığın mermi kadar ananı pıncırayım ben emi. Amına kodumun alagavatı. Senin o ızdırabını götünü başına ayrı sikeyim senin. Amına kodumun israfsızı. Babam masaya boşalacakken kazayla ananın amına boşalmış da sen çıkmışsın ortaya. Orul orul orospu çocuğu. Bu pezevenk de götünden alev çıkarta çıkarta geziyor. Bize mi iş koyuyorsunuz lan diyeceğim. Hakikaten de iş koyuyorlar. Amına kodumun beyinsiz aptal orospu çocuğu. Karşı takımı öldürsene, öldür öldür. Senin o remsiz beynini sikeyim. Senin var ya senin o yaşantını sikeyim. Senin yaşantın olayım, hayatının amına koyayım. Orospu çocuğu. Bilgisayarımı kastırdın, FPS'imi düşürdün. Aldığım FPS sayısı kadar senin ananı götünden sikeyim. Puh, karaktersiz amına kodumun götten bacaklı şempazesi. Seni var ya seni. Seni masaya yatırıp var ya sabaha kadar cibili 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 şak şak şak. Altılı yedili altılı yedili yapa yapa sikeyim. Amına kodumun alagavatı. İkisi de hile amına kodumun çocuklarının. Bak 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 şuraya bak. Şuraya bak. Sizin bilgisayarınızdaki işletim sayısı kadar sikeyim sizin ananızı. Orul orul orospu çocukları. Ah sinir oldum. Vallahi şu an içimi döktüğüm kadar ben anama babama içimi dökmedim. İçimi dökerken kullandığım kelime kadar sikeyim sizi. İsraf oğlu israflar. Oh.
Senin ananı sikeyim orospu çocuğu. Senin de ananı sikeyim. Amına kodumun evladı. Bir de rapid fire açmış. Ta anasının amına kadar zıplıyor orospu çocuğu. Senin var ya oyunda toplam sıkılan mermi kadar ananı sikeyim kardeş. Senin anana küfür ettirmeye bu kadar meraklısın ya. Senin ananı cambaz olayım öyle sikeyim. İpten ipe zıplaya zıplaya sikeyim. Orul orul orospu çocuğu. Kanser ettiniz lan beni. Ulan amına kodumun evladı. Duvara sıkıyor bir de. Beynini siktiğimin evladı. Lan bari paran olsun da git bari şey al lan. Sen getir adını. Ekranım kapanıp sönmeye başladı. Ekranı yaktı orospu çocuğu. Ekranın rengi gidiyor orospu çocuğu yüzüne. Lan parasını ver bari VLP al, kaliteli bir hile kullan. Amına kodumun alagavatı. Hilem bile bedava şerefsiz ibne orospu çocuğu. Anana bu kadar küfür edeceğine git ananı sat da bari parasını kazan, oyuna para yatırırsın pezevengin evladı. Kanser ettiniz beni, kanser kanser ettiniz, yemin ediyorum kanser et. İkinizin de karakterini sikeyim ben. İkinizin de o koca götünü sikeyim he mi?